Kankilerim selamünaleyküm, oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz hepiniz. Emlak Krallığımızın yeni bölümünde karşınızdayız. Geçenki bölümde hatırlarsınız batmıştık ama bugün Ayşe Reis'le birlikte hem yeni gelen güncellemeyi test edeceğiz hem de aşkım aşkım Emlak Krallığımızı kurtaracağız, tamam mı?
Tamam aşkım, ben sana güveniyorum ama benim izimden gidersen çok beni mutlu edersin.
Şu an senin izinden gitmiyorum, depocunun izinden gidiyorum. Arkadaşlar ilk defa depo savaşlarına katılıyoruz. Bakalım ne çıkaracak birden. Bu ne lan gülüm?
Şimdi biz istediğimizi mi alacağız?
Bilmiyorum ne oluyor gençler.
Sen de gir o halkanın içine, teklif ver.
Teklif artışı diyor.
Aa, nasıl biliyor musun? Teklif veriyorsun, belki iyi bir şey çıkar, belki kötü bir şey.
Öyle mi diyor? Hadi arttıralım bakalım arkadaşlar. İlk depo savaşımız valla. Aa biz satın aldık.
Hepsini sen al.
Bu neymiş? Kaçtan başlıyor? iki bin sekiz yüzden. Yo, bin dört yüz ettik. Bu ne ya? Gençler arttırmayın, döverim size ha. Köşede sıkıştırırım valla. Tokat delisi ederim. Ablacım bir dur, indir elini ya.
Yavrum, burada güzel bir şey var gibi hissediyorum. Rengi o kadar tatlı ki bunu al, kesinlikle al.
Aşkım paramız bitecek ama yine batacağız. <laughs> Ben sana diyeyim, biz ne yapıyoruz?
Al al, battı balık yan gider, al.
Arkadaşlar daha yeni kirayı topladık biliyor musunuz videoya geçmeden önce? Aha.
Aşkım al bunu, kaçırma. Aldın, bunu da al. <laughs> Dördünü de al ulan.
<laughs>
<laughs> Hiçbirine bırakma. <laughs> Ne bakıyorsunuz lan, gelmeyin.
Lan konteyner evinize teslim edilir diyor da.
Ne oluyor?
Ya bunu da alacağım ulan.
Akşam oluyor oğlum. Gidin lan, bu bizim lan.
<laughs> Ne yapıyor oğlum bunlar? Bu arada yeni gelen güncelleme ile ilgili birazcık sizle konuşalım. Artık arkadaşlar evleri boyayabiliyoruz ve üzerine evlerimizi böcekler basabiliyor. Biz de bununla böcek ilacını sıkabiliyoruz. Eşşoğlu eşek böceğe benziyor ama neyse.
<laughs> Bakayım şeylerden ne çıktı? Hadi eve gidelim.
E nasıl gideceğiz ki eve? Bu mu lan bizim konteyner?
Hayır, eve teslim edildi demedi mi?
O zaman gidelim evimize. Dostum görüşürüz. Kendine iyi bak. Güzel bir şey çıkmazsa.
Umarım güzel bir şey çıkar.
Aynen öyle. Çıkmazsa ne yaparız?
Böcek ilacını gözüne sıkarız.
<laughs> Abi şu arabaya bak, iyi ki almışız ya.
<laughs>
<laughs>
Araba var ya, ateş ediyor ateş.
E bu mu da gülüm bunun? Aa, harbiden dördünü de almışız lan.
Bu arada üçünü almışsın.
Haydi o zaman Bismillahirrahmanirrahim.
Kutu açılımı.
İlkinden başlayalım. Bu ne lan aşkım?
Ev eşyası.
<laughs> Eşyası.
Şu an ben çok mutlu olurum. Eve getir onları, getir.
Ulan gitseydik şu yandaki spotçudan alışveriş yapsaydık daha mantıklıydı.
Ama orada daha pahalı. Atma öyle de hayatım eşyaları. Bu ne ya? Ben bunu anlamadım.
Evimizi dizmeye böyle bu kasa herhalde aşkım. Bak şöyle.
Aman ne paramız var ya kasaya koyacağız. <laughs>
<laughs> Harbiden aman çok paramız var da götürüp aşkım bunu yatak odamıza koyalım.
Biz buraya koysak koysak garibin mamalarını koyarız lan.
<laughs> Şurada kalsın.
Tamam arkadaşlar. En azından evimize bir çeki düzen vermenin vakti geldi bu arada aşkım aşkım. Kıyafeti çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim aşkım aşkım.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben harikayım dedim ama kesin para isteyeceğim.
<laughs> Bir beş yüz dolarını alalım ya, teşekkürler aşkım.
Aşkım çok merak ediyorum lan konteynerlardan ne çıkacak?
Bu özellik kilidi daha açılmamış. Hep birlikte bakacağız gülüm.
Geblo eşyaları taşırken aşkım aşkım dikkatli taşı ki kırma. Kankiler size bir şey konuşmak istiyorum. Şu an videoyu durdurup bir like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir de yorum atarsanız bizi yine mutlu etmiş olursunuz. Ve kankiler daha yirmi beş bine yeni geçtik. Bu kanal niye yüz bin olmasın sizlerin sayesinde. Şu an bir kanala abone olun, bildirimleri açın ki büyük bir aile olalım. Her gün bu kanalda farklı oyunlar, farklı içerikler çekiyoruz. Bu yolda bize destek olan herkes iyi ki var. Aşkım ama çok yavaş taşıyorsun bu eşyaları ya, böyle olmuyor.
Ya gülüm görmüyor musun birinci konteynerden ne çıktı? Bütün moralim bozuldu ya. Bu ne oğlum, başka bir şey yok mu burada?
Biz vallahi kankilerle sohbet ettik, sen hala birinci konteynerdasın.
Aha bak burası güzel, buzdolabı bulduk.
Oy! Yavrum bu hangisi biliyor musun? Sana güzel şeyler çıkacak dedim ya, turkuaz.
Sonunda artık bir buzdolabımız var be. Oh be reis be.
Artık güzel güzel yemekler pişirebilirim. Çünkü neden? Aldığım her şey bozuluyordu buzdolabı olmadığı için.
Bu arada ben şu garajı bir açayım reis. Şu kamyoneti içeriye sokayım. Benim canımı sıkıyor. Bu kamyonetin artık yüzünü şeytan görsün.
<laughs> Çok yavaştı değil mi?
Vallahi ya. Kapatalım hemen garajımızı. Bu arada efsane ya. Cidden oyunun yapımcılarını tekrardan tebrik ediyoruz. İnşallah daha güncelleme gelmeye devam eder arkadaşlar. Buzdolabımızı da diyorum ki nereye yerleştirek hayatım? Şöyle köşede kalsın mı? Vallahi on numara oturdu.
Çok güzel oldu.
Biraz geride boşluk var ama bir şey olmaz, bir şey olmaz. Masamız da böyle olsun. Burası tabii ki nedir? Evin reisinin yeridir, anladın mı? Tabii ki Ayşe Reis'in.
Ya kurban olurum sana. Benim evimin reisi sensin.
<laughs>
Orası senin, karşısı benim.
Bunları da artık mahalledeki eş dost akraba gelirse otursun. Bence gayet hoş ve nizami oldu yemek masamızda.
Niye karşılıklı koymadın aşkım o sandalyeleri?
Aşkım buraya sığmaz ki, sığar mı?
Sor.
Hadi deneyelim bakalım. Vallahi de sığdı. O zaman Ayşe Reis'i dinliyoruz. Çünkü bir kadının gözünden evin dizaynı çok önemlidir arkadaşlar. Her zaman kadınların sözünü dinleyin yani.
Bakalım üçüncü konteynerden ne çıkacak?
Hadi artık güzel lüks bir eşya çıksın be.
Dur. Bak efekti veriyorum. Dın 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 dın.
Vay, ne?
Oy bu ne?
Gülüm yatak odası takımı çıktı.
Bu çok iyi. Al al al. O ne lan? O arkada bir şey var değişik.
Aa kafama düştü yatak. Lan ne oluyor? <laughs> Ne?
Sen evi yeniledin lan yavrum on bin liraya.
<laughs> Billahi.
<laughs>
on iki bin on üç bin falan gitti de teleskop bile çıktı.
Yıldızları izleriz beraber.
<laughs> Vallahi radyo Şam'dan.
Radyo mu?
Bu da kasa.
Ulan çok paramız varmış gibi her yerde kasa fışkırıyor.
Reis eve sığmaz ki. Piyano çıktı lan, benden anlarım piyano da ben ıslık bile çalamıyorum. Piyano nasıl çalacağım?
Ben çalarım çalarım ben.
Allah Allah, megafon çıktı. Ne lan bu? Müzik aleti. Aşkım sığmaz ki eve.
Gramofon mu?
Televizyon da çıktı.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Biz bunları dizelim, kankiler son halini görsün.
Bence de kankiler. Çünkü bu bizi bayağı bir uğraştıracak. Hadi o zaman son halinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, evimizi dizdik uzun uğraşlar sonucu. Şuraya şöyle bir piyano koymak istedik. Biliyorsunuz ben Fazıl Say'ın torunuyum. O yüzden piyano konusunda adeta bir üstadım. Beethoven falan hep benden öğrendi piyano çalmasını. Burada şöyle bir yemek masamız var. Sabah kahvaltı, akşam yemeğini yiyebilmek için. Buzdolabımız var. Eğer şuraya inşallah güzel yemekler yaparsa. Burayı daha tam doldurmadık. Dördüncü konteyneri açınca neler çıkarsa oraya dizeriz artık. Ayşe Reis de buraya dizmek istedi. Burası Ayşe Reis'in şaheseri. Ayşe'cim burayı da sen anlat.
Öncelikle şuraya bir komodin getirdik. Başucumuza koyduk. Bence çok güzel, yatakla uyumlu. Şuraya da bir tane dolap getirdik. Üstüne gramofonla. Şunun ne olduğunu ben anlamadım. Koyduk işte oraya. Radyo gibi bir şey. Sonra dünya koyduk.
Aynen öyle.
Bu dünyayı bir çevireceğiz kankiler. Neresi denk gelirse inşallah ileride Geblo Reis'le oraya gideceğiz gezmeye. Ve video çekmeye tabii ki. Buraya da bir teleskop koyduk yıldızlara bakmak için ama benim yıldızım Geblo Reis. Ben ona bakıyorum zaten.
Vay benim aşkım.
Neyse. Bu da kasamız ama para yok içinde. Bence büyük ihtimalle olmayacak. Çünkü niye biz hep batıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bir de fazla kalan malzemelerimiz var. Şuradaki yatakmış, televizyonmuş falan. Onu da diyorum ki garajımıza dizelim. Atıyorum araba falan bozulduğu zaman ben garajda çok vakit geçireceğim. Mesela çok yoruldum. Gelirim abicim. Burada dinlenirim. Yalan mı reis?
Yani dinlenecek garaj mı kaldı bilemedim ama. Aa, ben daha iyi bir fikir buldum.
Ne oldu?
Bu yatağı garibin oraya koysak garip mi ya <laughs> yatsa?
Garipçim. Arada sırada gel aslanım burada yat ha. Bu arada garibin yemeğine de bakmadık ama inşallah yoktur. Pardon, inşallah vardır. <laughs>
İnşallah dördüncü konteynerimizden o boş odamızı dolduracak bir şeyler çıkar.
Haydi o zaman. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayda. Koltuk mu? Yine mi kasa?
Yine kasa.
Bu oyun bize dalga geçiyor.
Aynen. Abicim biz bu koltukları nereye dizeceğiz? Reis yer yok ki evde.
Vallahi bakacağız.
Hı.
Bizim koltuklar eskiyse bunları <laughs> koy, onları kaldır.
Hayır, nereye koyabiliriz şu anda?
Aa, bu ne ya? Ee, dönük bir şekilde yavrum. L olacak bir şekilde döndür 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 döndür.
Böyle mi?
Hani iki koltuk olsun lan. Yok, çok gitti.
Aşkım ne diyorsun? Aha böyle işte.
Biraz geri, biraz geri. Çok az geri tam olacak.
Yani.
Evet harikasın. Güzel güzel güzel.
Tamam, bunu burada değerlendirdik. Dediğin gibi güzel ve başarılı oldu. Garipçim neredesin oğlum?
Garip gitti.
Garip yine piyasadan çekildi. Aslanım ben buradayım buradayım.
Garip kasayı bekliyor. Oğlum o kasa boş boş.
<laughs> Şu masayı ne yapalım gülüm biz?
Valla masa yeterince evimizde var. Garaja atabiliriz onu.
Neyse.
Aa bir dakika, balkona koyuluyor mu? Çık bir eve, şuraya koyuluyor mu?
Ah, aa konuluyor.
Çok iyi. Koltuğun tekini de buraya getir. Burada otururuz.
Aynen öyle, bak efsane oldu ha bu. Şu kasayı ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Artık garibin kulübesini oraya koyarım. Garip mamasını falan saklar.
Yok yavrum, oraya koyarsan bizi zengin zannederler, hırsızlar gelir. Bence ne yapalım biliyor musun? Boş iki tane kasayı garaja koyalım. İleride çok zengin olursak kullanmak için oradan al- alırız. Aşkım aşkım bugün çok yoruldun e, ama evimiz çok güzel oldu. Allah rahatlık versin.
Hadi sağ ol aşkım benim. Lan ne oldu lan, vergi gideri yine bin lira kesmişler bizden. Yazıklar olsun, haram olsun haram. Günaydın aşkım.
Bizim kredi kredi borcun oldu. Günaydın aşkım da borçtan var ya kafayı yiyeceğim. Şu kasa hep boş. Birazcık para koysana kasaya ya.
Ben biraz piyano çalmak istiyorum.
Eyvahlar olsun, benim kulak tıkaçlarım nerede?
Kulak tıkaçlarım nerede diyeceğine yemeğim nerede, kahvaltım nerede? Önümüze iki peynir koy. Önceden diyordu ki dolap yok diyordu.
Dolap boş.
Şimdi ya dolap nasıl boş be? Aa, donut buldum, donut yiyorum ben. Hı, bir de üzerine kolamızı içelim ve aracımızı atlayıp gidelim.
Dolabı doldursana bunlarla yavrum.
Memur bey kusura bakmayın, hemen çekiyorum arabayı. Garipçi memur beylere yormasana garipçi, hadi koş.
Dura dura var ya. Gitmiş polis arabası durmuş. Geçememiş oradan. İyi ceza kesmediler bize.
Garip kovalama beni garip. <laughs> Kiralar neredeydi gülüm?
<laughs> Burada teki İlhan bu. İlhan her zaman kirayı öder.
Zırhlı İlhan. Aslanım bugünkü kirayı ödemen gerekiyor. Hemen öde. Aferin sana. Thank you.
Bu İlhan kadar güzel bir kiracı bulamayız ha. Aman dikkat.
Avukat hanım. Hazır mı kira? Aferin. Bu da iyi kız la gülüm.
Bu da hep ödedi şimdiye kadar. Ben Ertan, İlhan ve bu avukat hanımdan çok memnunum.
Allah böyle kiracıları başımızdan eksik etmesin. Amin.
Amin.
Ha, İlhan'ın ikizi. Dayıko. Sen de ödeyeceğim bak, bu üç bin altı yüz ya gülüm, vermeyebilir. Oo verdi lan.
Verir.
Sağ ol ya.
Bunların sülalesi iyi insanlar yavrum. Bu İlhanlar var ya.
<laughs>
<laughs>
Mahalle tarafında saygın insanlar.
Biz de çok severiz. Niye? Çünkü kiraları günü gününe ödüyorlar.
Aa, bu bizim yeni kiracımız Nizamettin Uğur. Aleykümselam Uğur'cum. Eyvallah, seninle de güzel anlaşıyoruz gibime geliyor Uğur'cum. Memur Bey iyi çalışmalar.
Evin önünde memur du- durmuş. Bu kesin pis işler çeviriyor.
Geldik Defne Hanım'a.
Ben sana bununla konuşmayacaksın, ben isteyeceğim demedim mi?
Gülüm Defne gitti, Zehra oldu.
O zaman Zehra kirayı öderse seviniriz kardeş.
<laughs>
Teşekkürler. <laughs> <laughs>
Ödedim kardeş. Rica ederim. <laughs> İlhan dayının bu da dayısı herhalde.
Sülalesi bizden ev kiralamış. <chuckles>
E, bu da Alper olmuş. Ve isimler değişmiş be. Bu da verdi kirayı. Maşallah bugün bereketli bir gün oluyor ha. Erdem dayı geldik yine sana. Ha bu da Tuncay olmuş. <laughs> Allah Allah.
Harbiden isimler değişmiş.
Lan ne yaptınız? E-Devlet'ten isminizi mi değiştirdiniz? Hanımefendi. E yakışıklı mı? Başımı döndürüyorsunuz teyzeciğim.
Teyzeciğim, yaşından başından utanmıyor musun? Yoluna bak var ya senin o kalan saçlarını da yolmayayım ha.
Teyze benim başımı döndürdü. Git teyze git. Ne yapıyorsun? Neyin peşindesin? Ben anlamadım ki. <laughs> Ha dokuz bin Tuncay'cığım.
Yok çıkılıyor ya.
Anlaşalım dostum seninle ya.
sekiz bin dokuz yüz.
Aman ne kadar düştü. Senden hiç emlakçı olmazmış.
Buna vermez ki.
Ne verdi aşkım? <laughs>
Var ya bu İlhanların sülalesi harbi harbi var ya. İyi insanlar.
Aa!
Ne oluyor?
Ayşe böcekler basmış evi.
Böcek ilacın nerede?
Nerede lan benim böcek ilacım?
Ölün lan.
<laughs> Öldü lan.
Öldü, ölmüyorlar.
Öldü öldü gitti. Vay arkadaş. Evin belli kısımlarını da boyayabiliyormuşuz bu arada. Onları da boyayalım. Mesela burası boyanıyor mu? Yok boyanmıyor. Ne tarafa boyayabiliriz? E boya dükkanı. Aa aşkım.
Mor. Mor renk yapalım o zaman.
Ya, ya sana feda olsun. Sen manyak mısın ya gülüm? Seni ben ne zaman kırdım da şimdi kıracağım. Aa biz boyayı satın aldık aşkım. Şu an boyadım mora baksana.
Ay, bizim evi de boyasana.
Abi çok iyi oldu lan, kapı boyanmıyor.
Dışarısı boyanıyor mu dışarıdan?
E boyanıyor. Neye boyayalım mesela? Bu da mor yapacağım.
Oha bu çok iyi.
Bakalım. Aman aman aman.
Sen şaka mı yapıyorsun? Bizim evi direkt böyle yapıyoruz.
Tablet nerede? Bir fotoğrafını çekelim. yirmi bir numara. Bakalım buranın şanslı talihlisi kim olacak?
Ev var ya hiçbir şeye benzemiyordu.
İçeriden de.
Şu an mükemmel oldu.
Adama döndü harbiden ev. Ulan hava kararı da gülüm. Kirayı alamadık bir tane elemandan. Neyse yarın iki günü birden alırız.
Olsun, bugünkü ev çok güzel oldu. Benim çok içime sindi ya. İç açmıyorum. Baksana hepsi beyaz, bizimki mor.
Bu ne lan gülüm? Kit King Raja Club diyor. Araba yarışı diyor. Sen ne diyorsun? Var mı anahtarına yarışacak?
En son böyle dediğinde biz Mazda'yı kaybetmiştik, hatırlıyor musun sen? Şu an kimle yarışıyorsun?
Şu an tek başıma.
<laughs>
Hop! <laughs>
Sen bu uçuma işini çok seviyorsun ha yavrum.
Güzel yapmışlar la gülüm. Yeni güncelleme efsane he.
Burada bence belirli günlerde yarış falan oluyor.
Bence de. İnşallah evimiz boyanıyordur da keyfimiz yerine gelir. Bu sefer arkadaşlar yarın ilk işim dükkanı açmak olacak. Ne zamandır dükkanı açmıyorum. Belki bizim dükkana bile böcekler basmıştır ha. Bu ne lan?
O zaman yarınki işimiz dükkanı açıp yeni evli oluyor deme bana.
Oluyor.
Sen ne di- Ya ben şu an abi çok
<laughs> Vallahi çok iyi oldu lan. <laughs> Mor mu yapayım içeriği de?
Mor.
Hadi Ayşe Reis'in en sevdiği renk diye yapıyoruz mor.
Ya çok güzel oldu.
Bir gün ev taşıyorum, bir gün evi boyuyorum, gidiyorum kiracılardan kiraya veriyorum, insanlarla uğraşıyorum, böcekleri temizliyorum.
Gel aşkım. Gel. Gel. Halimi hatırımı sor.
Hatundan bir yemek istiyoruz ama yemek yapmıyorsun aşkım.
Para vereceğim. Halimi hatırımı sor. İsteyerek vereceğim bak. İlk defa sana bu parayı.
Bak beni gördüğünde sevindim diyor. Bana biraz para verir misin? üç yüz yirmi üç dolar veriyorsun. Canın sağ olsun. Veya almıyorum. Para sende kalsın.
Boya parası.
Boş ver.
Günaydın aşkım. Sen dün çok yoruldun diye kahvaltı hazırlamak istedim ama markete çıkacak param yoktu.
Hatun bari kahvaltı hazırlamıyor. Bir çay demle. Çay. Çaysız beni yola çıkarma be.
Çay da yok ki. Boş. Buzdolabı boş.
Vay arkadaş. Peki.
Yavrum acaba emlak da boyanıyor mu?
Emlağı da deneyelim. Bence boyanıyordur.
Bunu da mor.
Boyanmıyor res. Neyse çöplerimizi toplayalım be. Nerede kağıt kutusu, at. Ne zamandır dükkanı açmıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir sağ ayakla girelim bakalım ne var ne yok. Yani burası da böcekler falan da basmamış. Güzel temiz duruyor. Kripto market diye bir muhabbet var. Bunları satarsak eğer bu kadar para alıyoruz ama satmaya gerek yok. Benim içimde bir his var. Dogecoin ve Bitcoin değer kazanacak inşallah.
Yavrum şöyle pis işlere bulaşmasan da şu kiraya verilmemiş evleri kiraya versen, otursan bir gazeteni okusan, bir kahveni mi içsen?
Müşteri gelmiyor ki. Niye gelmiyor onu da bilmiyorum.
Bizi çekemiyorlar yavrum. Kıpkırmızı bir araba, şekilli şukullu bir emlak. Diyorlar ki bu paranın suyu nereden geliyor?
Doğru derler.
Yapmasan da yaptı derler. <laughs>
Bu benzin fulleme sesine bence bir çözüm bulun arkadaşlar. Neyse gülüm. Dükkan sinek avlıyordu. Bari biz sinek avlamayalım. Gidelim müşterilerden kirayı almaya.
Yalnız bu oyuna çok güzel güncellemeler gelmiş yavrum. Ben aşırı beğendim boyama falan. Şimdiden bu kadar güncelleme geldiyse bence daha birçok şey gelecek.
Gelir gelir prenses. Gelir inşallah. Beklemedeyiz biz de. Oyunu beğendik. Sizler de beğendiniz kankiler. Sizlerin istekleri doğrultusunda devamı gelir. Dayıcım hazır mı kira? Oğlum bunun ismi değişmiş Erdem olmuş. Onun ismi değişmiş Tuncay olmuş. Biri Mehmet, biri Niyazi. Başkan bu mahallede neler dönüyor? Bunun ismi de Erdem. Ne bakıyorsun? Sadece merhaba demek istedim kral. Seninle ne işim olabilir ki? Ama var ya, Allah vere benim elime düşme. İnşallah bir eve ihtiyacın olur da görürüm ben seni.
Bana bıraksaydın o kravatı alır ağzına onu tıkardım, görürdü gününü. Ama sen çok kibar davrandın.
Boş ver aşkım. İşte lan zırtı. Evin önünde memurlar falan dolaşıyor. Bu evde bir şeyler yapmıyorsun değil mi? Uğurcuğum.
Zırto purto Niyazi kesin bir şey çeviriyor bu.
Kirayı ödedi. Aferin lan sana aslanım.
Öder tabii, pis işlere bulaşmış, para çok.
Hanımefendi. Pardon. Bizim dayıymış ya bu, hanımefendi sandım. Hazır mı kira?
Nasıl bağırıyor? Ya bak beni sinirlendirme ha.
Hayır gülüm. Ben gelene kadar hani kirayı hazırlasın manasında dedim, bağırdım.
Daha sokağın başından bağırmaya başlıyorsun hanımefendi diye.
Dükkan ne alemde, dükkana niye kimse gelmiyor ben anlamıyorum ki abiciğim. Şu da bin beş yüz olsun. Yok lan ucuzmuş. iki bin olsun.
bin sekiz yüz olsun, ilana gönderip evimize gidip yatalım artık, ilana verelim. Da yarın gelir müşteriler herhalde. Kapıyı da açık bırakacağım. Zaten karşı taraftaki eleman bizim artık esnaf dostumuz, kardeşimiz. Ondan bir
İşi gücü yok. yedi yirmi dört gözü bizim dükkanın üstünde.
ya artık kıskanıyor mu? Ya da bizi cidden sevip koruyor, gözetliyor mu onu bilemem. Gerçi garip var. Garip de buradan baktığı zaman görebiliyor bizim dükkana. Aslanım.
Garibin işi gücü şu topla oynamak.
Koş oğlum koş. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ben birazcık piyano çalayım. Ben şurayı zaten yukarıda uyuyordur.
Uyumuyorum hayatım. Uyumuyorum hayatım. Nasıl uyuyabilirim Allah aşkına bu sesle? Bey.
Çektiler fermanımı gule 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 gule.
Bey,
Ah ulan ah.
bey bu piyanoyu vallahi kırarım bak. Atarım camdan aşağı.
Sen ne anlarsın? Sanata ve sanatçıya saygın olsun. Ey şurayız ben yattım.
<laughs> Allah rahatlık versin.
Bu işte bir iş var ama gülüm ben ayıkamadım. Müşteriler niye gelmiyor? Onu da ayıkamadım.
Bana kalırsa başka bir emlak açıldı ve millet oraya da gidiyor.
Ah! Geldi geldi.
Şuna bir sorsana.
Bak yanlış yere attım ya. Dostum geldim geldim bekle. Sana bu evi kesin kalıcı pardon satacağım bekle. Bunu da koyayım.
Sat gitsin bence, müşteri gel.
<laughs>
Aha göbekli bir abi geliyor.
Göbeği beş adım önde yürüyor ya. Biraz acelem varmış.
<laughs>
İlkerciğim ben yardımcı olurum sana. on dört gününde güzel bir şeydir. üç bin üç yüzü kabul etmiyorsun. iki bin altı yüzü de ben kabul ettim. Kusura kalma. İlkerciğim.
Aman yavrum bir pazarlık yapsaydın.
Aşkım pazarlığa gerek yok yani. Beni açık açık dolandırmaya çalışıyor. Kimse kusura kalmasın. Ne? dokuz yüz on altı mı? Ben bin altı yüze koymuşum.
Bu abicim senin yemek yemekten herhalde böyle ekonomiyle, ev kiralarıyla bir alakan yok.
dokuz yüz diyor.
dokuz yüz on altı ne dalga mı geçiyor lan bu?
Dayı hangi devirde yaşıyorsun sen, manyak mısın ya? Hadi görüşürüz. Sadece şansımı denemiştim. Bence sen fazla atmadık değil mi lan? Ne oldu?
Ulan biz sayısal loto muyuz bu bizde şansını değerlendiriyor yavrum.
Ne bileyim de ben yanlışlıkla evi verdim mi ona?
Bak bu şekilde konuşanları asla vermiyorsun eve.
iki bin beş yüz veriyor. Hanımefendi size biraz indirim yapabilirim.
Yok.
iki bin sekiz yüz.
Ama bak seni gebertirim. Adam iki bin yedi yüz verdi gönderdin ya onu.
Tamam aşkım bir şey olmaz. Ne olacak? Sinirlenmeye bak. Kaybol lan o zaman. Kabul etmiyorum. Hadi git.
Görüşürüz abla. Bence bu alacak bak.
Yani inşallah on dört gününe tutmak istiyormuş. üç artı bir ablacığım. bin dokuz yüz veriyor gülüm.
Ne saçmalıyorsun mu? Ulan biz o evi kaç bine aldık?
Manyak ya. Bak bununla kesin bir alıcı tipi var.
Zannetmiyorum. Bakıcı tipi var.
Zengin aslanım yirmi dört gününe tutmak istiyorsunuz peki. dokuz yüz elli sekiz mi?
Al sana alma tipi. Şu teyze geldi bak sana yakışıklı diyen şimdi o alır gider.
<laughs> Aslı teyze yedi günlüğü evi tutup ne yapacaksın sen?
Bütün emekli maaşını yatırır buraya.
A Aşkım diyor ki bu ev gerçekten ucuz. Teyze herhalde
Dedim. Abi dedim bütün emekli maaşını yatıracak. Yakışıklı dedi ya sana.
valla sözleşme hazırladık yolladık teyzeyi.
Bu ne lan? Sen denizden çıkıp buraya mı geldin? Yolunu mu kaybettin?
yedi günlüğüne evi tutmak istiyorsun peki. Çok ucuz, çabuk anahtarları ver.
Niye? Aa, buna ev kiralama.
Gülüm kiraladık bile.
Ne kira?
Tamam bak.
Sen bana sordun mu?
Arkamı dönüyorum ama giderken görüyor musun? Bakmıyorum. Bak görüyor musun?
Umurumda mı? Her gün ondan kira toplamayacaksın mı?
Tamam gülüm. Evden çıkarırız zaten yedi gün sonra.
Tamam sus, Allah aşkına sus. Beni bir mutlu ediyorsun mor ev yapıp bir mutsuz ediyorsun. Allah aşkına bırak.
Bak memur bey zaten orada bekliyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu bölümde böyle bir bölüm oldu. Size güncellemeyi tanıttık. Evi böcekler basmış ve evleri artık boyama özelliği gelmiş. Aynı zamanda ne yaptık gülüm? Depo savaşlarına da katıldık.
Depo savaşları yaptık ve kendi evimizde dahil olmak üzere aldığımız bir tane evi de boyadık. Bence çok güzel bir güncelleme. O zaman kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz Geblo Emlak'ın mahallemizin güzel sakinleri, kankilerimiz.